İşte Rize'de tribünler. Yeşil, mavi, beyaz kartonlar, bir koreografi. Rize'de tribünlerde maçın hakemleri ekranlarınızda. İstiklal Marşımız için hazırız sevgili futbol severler. Rize'de büyük bir coşkuyla İstiklal Marşımız.
İstiklal Marşımız.
Zen ustalığı pırlantayı aşka dönüştürür.
Sensiz olmaz.
Bu şirkette tüm üretim kalite kontrol şefine, kalite kontrol şefi tüm verilere ve o veriler de Turkcell Bulut'a bağlı. Turkcell Bulut, ITG Nesrin'e,
Şu an Nesrin soğuk hava depolarına,
depolar iş Turkcell teknolojileriyle bakım ve arıza sistemine bağlı.
Patron, en nihayetinde her şey sana bağlı.
Boşuna mı iş Turkcell'le çalışıyoruz?
Yüz binlerce şirket gibi bu şirkette.
Turkcell'le çalışıyor.
Siz de İş Turkcell'e gelin, her işi birbirine bağlayan çözümlerle verimliliğinizi arttırın.
Turkcell'le çalışıyor.
Hangi çanta, hangi matara, hangi kalem, hangi boya, hangi defter?
Hangi kredi? Hangi kredi?
Stres yok. Faizsiz 45 bin lira nakit fırsatı var. Hangi kredi uygulamasını indirin. Okul alışverişlerinizi faizsiz fırsatlarla rahatça yapın.
Hangi kredi?
Sevgili seyirciler, tekrar sizlerle birlikteyiz. Çaykur Didi Stadında Çaykur Rizespor Fenerbahçe mücadelesi başlayacak. Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçeli futbolcuları, Çaykur Rizesporlu taraftarlar, Çaykur Rizesporlu futbolcuları tribünlere çağırdılar. Artık maçın başlamasını bekliyoruz. Turgut Toman top eline aldı. Ben Ali Ferahbot mikrofondayım, ekranları başında. Bizleri takip eden futbol severlere Rize'den iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Bein Sports ekranlarına işte Fenerbahçe taraftarı deplasman tribününde kendilerine ayrılan bölümü tamamıyla doldurdu. Karşılaşmaya Çaykur Rizespor başlayacak. Ali Sowe, Turgut Toman, dördüncü hakem Alper Akarsu'dan işaret bekliyor. Yardımcı hakemine döndü. Süleyman Özay ve Serkan Çimen de hazırız dedi. Kaleciler Gökhan Akkan ve Livakovic de hazırlar. İlk düdük, mücadele başlıyor. Mücadeleye Çaykur Rizespor başladı. İyi seyirler. Gökhan. Halil İbrahim. Edin Dzeko'nun presi var. Taç kullanacak Çaykur Rizespor. Zemin tamamıyla yenilendi. Görevlilerden almış olduğumuz bilgiye göre muazzam bir görüntü var Rize'de. Djiku. Livakovic. Karşısında Varesanovic vardı. İsmail. Szymanski. Szymanski'den çalım Akintola'ya. Szymanski. İsmail. Şimdi Çağlar. Ali Sowe karşısında. Tadic. Fred oynadı. Fred. Taç kullanacak Fenerbahçe. Fred. Djiku. Djiku hareketli. Szymanski. Szymanski Akintola. Dzeko hareketlendi. Gökhan Akkan. Riske girmedi, uzaklaştırdı. Top oyun alanında İsmail. Alan Saint-Maximin. Edin Dzeko hareketlendi. Taha koşuyor. Taha yakaladı topu. Ali sola doğru. Djiku. Fred. Oosterwolde. Döndü Livakovic. Çağlar top istedi. Çağlar. Mert çizgide ileride Tadic var. Şimdi Mert. Karşısında pres yapan Zekiri. İsmail. Tadic. Tadic topu aldı. Tekrar döndü Çağlar. Son ana kadar Halil İbrahim pres yapan oyuncuydu. Livakovic. Djiku. Çizgide Oosterwolde var. Szymanski. Serbest vuruş.
Maçı faul yapan oyuncu. İşte izliyoruz. Szymański'nin yerde kaldığı an. Oosterwolde hemen kullandı. Djiku'ya bıraktı. İlhan Palut kenarda her zamanki gibi çok heyecanlı. Saint-Maximin. İsmail. Çağlar. Karşısında Varesanovic var. Mert. Fred top aldı. Pres yapan Halil İbrahim. Hoyer oynayacaktı. İlk olarak Hoyer oynayacak bilgisi geldi. Sonrasında rahatsızlığı ve Halil İbrahim 11'de çıktı Çaykur Rizespor takımında sahaya. Orta alanda kaybedilen top Çaykur Rizespor hata başladı. Akintola top istedi. Şimdi Ali Sowe. Ali Sowe. Ali Sowe serbest vuruş. Süleyman Özday bayrağını kaldırdı. Çaykur Rizespor kullanacak serbest vuruşu. Taha geldi serbest vuruşu kullanmaya. İşte Halil İbrahim ve Fred yan yanalar. Çaykur Rizespor yarı alanında az önce iki oyuncunun yerde kaldığı pozisyon ekranlarınızda. Sonrasında oyun devam etti. Ve burada Oosterwolde faul yaptı dedi Turgut Doman. Fred'e burada bir sarı kart çıkıyor. Maçın ilk sarı kartı karşılaşmanın 4. dakikasında Fred'e. İşaretimi vermeden kullanma dedi Turgut Doman. Taha topun başında. Fenerbahçe'de iki oyuncu baraj oluşturdu. Allan Saint-Maximin ve Szymański iki kişilik barajda. Topun başında Taha. İşaret geldi. Livakovic dikkatli. Taha yaptı ortasını ceza sahasına. Oosterwolde uzaklaştırıyor. Halil İbrahim. Szymański pres yaptı. Kafayla Ali Kulov indirdi içeriye. Çağlar gelişine vurmak istedi. Olavoyn vuramadı. Zekiri. Taç Çaykur Rizespor'un. Zekiri kullandı. Mochi top istedi. Ali Kulov. Çizgide Halil İbrahim. Fenerbahçe yarı alanına girdi. Zekiri top istedi. Şimdi orta. Ceza sahasına doğru. Livakovic için çok rahat bir top. Livakovic oyunu hemen hareketlendirdi. Szymański tek top oynadı. Fred topu aldı. Fred pasını vermek istedi, olmadı ama kaybetmedi. Fred. Tadic. Tadic. Dzeko'ya doğru attı. Dzeko indirdi. Szymański. Szymański ceza sahasının dışında içeriye Saint-Maximin'e. Saint-Maximin yaptı ortasını. Savunma uzaklaştırıyor. Ali Sowe. Szymański girdi araya. Rakibinden kurtarmak istedi. Çaykur Rizespor futbolcular orada dikkatli. Tadic dokundu. Zekiri, Halil İbrahim ve Gökhan. Mochi top istiyordu Gökhan Akkan.
Kafayla indirdi Oosterwolde. Olavoyn. Mochi. Top istedi Ali Kulov. Ali Kulov. Dzeko pres yapan isim. Mochi. Yerden bir top Akintola'ya. Tek top oynadı. Ali Sowe savunmanın arkasına doğru göndermek istedi. Çağlar yatarak müdahalede bulundu. Aldı topu. İsmail. İsmail Olavoy mücadelesi. Kıran kırana mücadele devam ediyor. Maçın hakemi oyunu durdurdu. Serbest vuruş Çaykur Rizespor'un dedi. İşte Dzeko'nun itirazı. Az önce yaşananlar ekranlarınızda. Ali Kulov. Mochi. Çizgide Taha. Saint-Maximin pres yapan isim. Akintola. Oosterwolde'den dışarıya. Taha. Taç atışını kullandı Mochi. Gökhan. Dzeko'nun presi var. Tekrar Mochi. Szymański de geldi prese. Ali Sov'a doğru. Djiku yerde kaldı. Çağlar, Ali Sowe, Çağlar. Fred hala yerde. Fenerbahçe'de Djiku. Şimdi sağ kanatta. Devam ettirdi maçın hakemi Akintola. Süratlendi. Akintola içeriye baktı. Yerden pası. Ali Sowe pozisyonu kaybetti İsmail.